Ya ben bugün niye bu kadar mutluyum? Utan Esen kendinden. Aa, nazar değdireceğim. Benim de takıntım bu işte. Bu ikisi sizi bir beğendim. O kadar güzel ki.
Show me how you care.
Kızlar selam. Sanırım ben bu YouTube işini gerçekten de ciddiye almaya başladım. Üçüncü video çünkü bu yeniden başladıktan sonra. Bugün birlikte study date için hazırlanıyoruz. Eğer ikiniz de mühendisseniz ileride date'leriniz bu şekilde oluyor belli bir dönem en azından. Evden çıkmak için sadece yirmi beş dakikamız var. Bugün birlikte study date için hazırlanacağız. Benimkiler kavga ediyor her zamanki gibi, biliyorsunuz zaten. Cildime nemlendirici olarak bariyer onarıcı bir şey sürmeyi tercih ettim. Çünkü dün iki yeri kestim kaş usturasıyla bıyıklarımı almaya çalışırken. Beceremedim yani. Şöyle bariyer onarıcı bir nemlendirici sürersem daha iyi böyle iyileşir, onarır falan diye düşündüm. Neyse, bugün ilk kez YouTube videomun farkındaysanız ayakta çekiyorum. Çünkü eğer oturursam çok uzun sürer hazırlanmam diye düşündüm. Hani ayakta olursam daha hızlı olurum diye düşündüm. Oturunca ben çünkü böyle yayılabiliyorum maalesef. Benim için makyajın en uzun süren adımı olan kaşlarımı halledip diğer adımlara devam edelim. Ben öyle kapatıcımı falan sürmeden önce kaşlarımı hallediyorum ya da fondöten kullanıyorsanız kesinlikle ondan önce kaşlarınızı yapın. Böylece kaşlarınızın rengi açılmıyor. Note'un kaş vaksı bu. Üçüncü kutum olması lazım. Belki de dördüncü kutudur. Oldu mu kaşlarım? Olmadı. Şurası olmadı sanki. Olmadı sanki ya. Sinmedi içime. Dur bakalım. Artık olduğu kadar falan diyeceğim ama yok, içime sinmiyor. Benim de takıntım bu işte. Eşit olmak zorunda. Aa, bura bir garip. Artık bırakıyorum. Bu kadarı yeterli. Pembe bir kapatıcıyla şöyle morluklarımı nötrleyeceğim. Haftaya üç tane sınavım var. Bu arada bugün cumartesi. Haftaya üç tane sınavım var dediğim gibi. Onlara çalışacağım sabahtan akşama kadar inşallah. Tabii yani kesintisiz ders çalışacak değilim öyle. Sohbet, muhabbet, yemek vesaire de yaparım. Hatta siz bunu izlerken zaten kanalımda yüklü olan son videoyu da editliyorum. Onu da bu akşam paylaşacağım hatta sizinle. Bunu da önümüzdeki hafta içerisinde paylaşmış olurum diye düşünüyorum. Böyle her zamanki gibi FaceTime tadında oldukça samimi bir video oluyor, görüyorsunuz. Hatta telefonu e, şu vantuzlu silikon şeylerle cama tutturdum. Karşı binadaki komşular için de YouTube videom canlı yayın olarak izleniyor <laughs> şu anda. Şaka yapıyorum yani, kimse yok camda. Pembe kapatıcımla göz çevresi morluklarımı şöyle bir nötrledim. Şimdi favori kapatıcımı kullanacağım. Bu N Y X'in serum kapatıcılarından en açık rengi bendeki. Bayılıyorum. İkinci kutum asla bitmiyor. Üçüncüsünü de alacağım. Şunun üstüne kapatıcı sürmeye korkuyorum çünkü biraz derin ama buna süreceğim. Şöyle ağız kenarımda da kuruluklar var. Birden tekrar kış mevsimi geldi çünkü Ankara'ya. Dün inanılmaz bir kar yağdı. Hatta yani Hala balkonumda bile kar emarelerini görüyorum. Bu arada acelem olduğu için sürekli size bakamıyorum. Kusura bakmayın çünkü kameradan kendime bakarak makyajımı tamamlamaya çalışıyorum. Önümde herhangi bir ayna yok maalesef. Ben kapatıcıyı sürerken parmaklarımı kullanmayı çok seviyorum. O yüzden zaten genelde parmaklarımı kullanıyorum. Parmaklarımı kullandıktan sonra şöyle bir süngerle üstünden geçiyorum. İyice yedirmesini sağlıyorum. Yani yüzüme iyice oturmasını sağlıyorum makyajın. Daha da güzel oluyor bence. Ya şunun üstüne kapatıcı sürsem başıma bir şey gelir mi acaba? Bilmiyorum. Yapay zeka ChatGPT'ye sordum dün gece olunca <laughs> başıma böyle bir şey gelince. Dedi ki bana üzerine makyaj falan yapma, hani beni tanıyor. <laughs> Makyaj yapmayı ne kadar sevdiğimi biliyor. Influencer olduğumu biliyor. İçerik üreticisi olduğumu yani. Dursun ya, ne olacak? Her güzelin bir kusuru vardır diyorum. Şuraya da şöyle parmağımda kalanı şöyle süreceğim. Şuralara da. Hazırım bence. Yani hazırım derken kapatıcıyla işimiz bitti yani. Makyajın geri kalanını yapmaya hazırım. Bu arada bugün bir enerjim var. Farkında mısınız? Bir mutluyum. Bilmiyorum, belki de yarın sınav yok diye bu kadar mutluyumdur. Siz bir de beni pazar günü görün. Gerçi pazartesi sınavım yok. Siz bir de beni pazartesi günü görün. Çünkü salı iki tane sınavım var. Beni biliyorsunuz, günlük olarak hazırlanırken makyajın sırası asla olmuyor. Böyle karma karışık yapıyorum. Şimdi o yüzden dudak kalemi süreceğiz. Şöyle. Flormar'ın iki yüz kırk dört Chocolate Fondue rengi. O kadar güzel ki. O kadar güzel. Kesinlikle benim gibi beyaz tenlilere de, buğday tenlilere de, esmerlere de herkese yakışacak bir dudak kalemi. Hani makyaj çantanızda mutlaka olması gerekiyor. Yine aynı şekilde koyu bir kahve dudak kalemi istiyorsanız ben Wet n Wild'ınkini de çok beğeniyorum. Bunun rengi de Brandywine. Bu da çok güzel yani.
Ben geçenlerde
Gratis'ten şöyle üç tane lip gloss almıştım. Bir tanesi benim olsun, iki tanesi sizin olsun diye düşünüyorum. Şöyle renkleri zaten bayağı benziyor birbirine. Şu benim olsun. Bu ikisi de sizin olsun. Eğer bilmiyorsanız Instagram'da her ay hediyeli konuşamıyorum. Bilmiyorsanız Instagram'da her ay hediyeleşiyoruz. Yani her ay beni en çok destekleyen bir takipçime bir kutu gönderiyorum. Mesela şu an Nisan ayı kutusu profilde ekli. Mart ayı kutusuna da bakabilirsiniz. Ya da daha önce gönderdiğim hediyelere de bakabilirsiniz. Profilimde siz diye bir öne çıkarılanlar var. Oradan kontrol edebilirsiniz. Öyle isterseniz Instagram'dan da beni takip ederseniz oradan da hani yorumlarıyla, beğenileriyle, kaydetmeleriyle destek olan takipçimi her ay seçiyorum bir tane. Ben kendim seçiyorum. Bu bir çekiliş değil çünkü bu hani gerçekten bana çok destek verdiğini gördüğüm kişilere hediye göndermek istiyorum. Hani beni sadece çekiliş için takip eden kişilere değil de yorumlarıyla, beğenileriyle, kaydetmeleriyle, yani adını artık ezberlediğim kişilere hediye göndermek istiyorum. Mesela geçen ayın sahibinin adını artık ezberlemiştim. Zaten Ee, sahibini açıkladığım story'de böyle yorumlarını da birleştirmeye çalıştım ki hepsini birleştirmem mümkün değil. Aylardır bana destek oluyordu.
Öyle. Böyle hani bana destek olan takipçilerime kız kardeş payı diyebiliriz hani. Gücüm yettiğince her zaman böyle hediyeler göndereceğim size. Şu an e, o kadar büyük bir kitlem yok. İnşallah ileride büyürsek hani benim de ona göre gücüm de artarsa, biliyorsunuz çünkü şu an öğrenciyim. Ayda iki, üç, inşallah beş kişiye de paket göndermek istiyorum. Çünkü sizi çok seviyorum. Bu ikisi sizin önümüzdeki ayların kutularına koyacağım. Yeni ürün denemeye bayılırım. Bu romantik rengiymiş bu arada glosslardan. Muhtemelen Sevgililer Günü koleksiyonu. Özellikle kapak tasarımına bayıldım. Çok tatlı gerçekten. Renk nasıl çıkacak bilmiyorum. Böyle çöpleri de yere atıyorum. Sanki kedilerim temizlik hizmeti verebiliyormuş gibi ya da yalnız yaşamıyormuşum gibi. Ben toplayacağım. Acelem varken gözüm hiçbir şey görmüyor maalesef. Şöyle aplikatörünü çok beğenmedim. Sıradan. Rengi de güzel. Şöyle sürelim. Hmm. Hmm. Çok güzel. Asla ağdalanma falan yapmıyor. Böyle dudak yağımsı bir lip gloss gibi. Bayıldım. O kupkuru dudaklarımı cam gibi parlattı ve rengi çok güzel. O zaman Mayıs kutusuna ve Haziran kutusuna birer tane eklerim diğer renklerinde. Siz de kullanmış olursunuz. Allık olarak her zamanki gibi likit allık kullanacağım. Bu ara bu Hola'nın likit allığını çok kullanıyorum. Soğuk pembe rengi bu. Ee, nerede yazıyor? Cold pink, aynen. Ben gayet beğeniyorum. Ama eğer süngerle dağıtırsanız ürünü bence biraz emiyor. O yüzden böyle parmakla dağıtırsanız daha tatlı bir sonuç alırsınız diye düşünüyorum. Ya da fırçayla dağıtırsanız tabii ki. Ben genelde parmaklarımla dağıtmayı tercih ediyorum. Bilin bakalım neden böyle tercih ediyorum. Çünkü hala fırçalarımı yıkamadım. Eğer iki önceki videomu izlediyseniz, tekrardan YouTube'a dönüş videomu izlediyseniz birlikte hazırlandığımız yine. Fırçalarımı yıkamadığımı size sır olarak söylemiştim. Hala da yıkamadım. Gerçekten utan Esen kendinden diyorum ve hazırlanmaya devam ediyorum. Bir güzel oldum ya. Bir beğendim kendimi. Sürekli saçımı daha açmadım. Saçımı bir de açınca iyice bir güzelleşeceğim. Ya bugün iyi hissediyorum. Ya bugün mutluyum. Şu YouTube'da izlenmeler, abone falan altı yüz artı oldu. Yani birden abonem inanılmaz arttı. O kadar mutluyum ki yani yorumlarınız beni o kadar mutlu ediyor ki enerjimin sebeplerinden biri de bu kesinlikle. Şimdi şöyle Beaulis'in pembe toz pudrasını kullanacağım. Baking yapacağım şu şekilde. Yani ne kadar oluyorsa artık o kadar da önemi yok. Yani doğal bir makyaj yapıyoruz çünkü her zamanki gibi günlük makyajımı yapıyoruz. Şöyle bir göz altımı bir sildi sanki. Bir sildi yani. Bir beğendim. Güzel oldu.
Evet. Şimdi o yıkanmış olan tek fırçamla pudrayı süpürüyorum. Şuralardan da geçelim. Şöyle, hatta şuradan da geçelim. Artık ne kadar üstünde kaldıysa belki sabitler. Eyeliner'la falan uğraşacak vaktim yok. Şöyle e, Beaulis'in yine kahverengi bir kaş kalemi var bende. Onunla şöyle eyeliner'ımsı gibi gözümün dibine çizgi çekiyorum. Çekemiyorum hatta. Çektim galiba. Aynen. Aynen şöyle. Bakın farkı. Hani hafif şurayı gölgelendirdim. Aynısını buraya da yapalım. Evet. Ya ben bugün niye bu kadar mutluyum? Ya korkuyorum ben bu kadar mutlu olunca başıma kötü bir şey mi gelecek diye. Ya genelde benim yine enerjim olmuyor ya. Ya aslında oluyor. Okul olmasa benim enerjim hep var. Ama dersler beni yoruyor ve üzüyor. Hayat da beni yoruyor. Herkesi yoruyor. Nascita'nın kirpik kıvırıcısıyla kirpiklerimi kıvıralım. Şu şekilde. Şimdi farkı göstereceğim size, bekleyin. Bakın anlık gösteriyorum. Yani fark ortada. Hatta çok güzel kıvıramamışım. Bir daha kıvıralım. Tek kötü yanı YouTube videosu çekerken şarkı açamıyorum maalesef. Şarkı açabilsem çok daha keyifli olur ama telif diye bir gerçek var. Keşke olmasa. Oldu. Güzel oldu. Bugün bir içimden geldi. Lancome'un Idol kahverengi maskarasını kullanacağım. Ben kahverengi maskaraya aşığım. Yani kahverengi olan maskaralara aşığım. Bu da gayet güzel. Bütçeniz varsa bakabilirsiniz. Şöyle kirpiklerimin ucuna sürüyorum önce. Çok garip gözüküyorum kamerada. Bakın sadece kirpiklerimin ucuna ve tek kat sürdüm. Bu kuruyunca böyle bir dipten de bir kat daha süreceğim. En son ucuna dokunduracağım ve bitecek. Şimdi bunu yapalım. Geleyim. Şimdi ikinci katı sürüyorum. Şimdi maskara iyice kurusun gözümde. Ay saçlarım bir güzel geldi. Wow. Bugün bugün mutluyum. Tabii ki önü her zamanki gibi kötü. Onu düzelteceğiz. Onu düzeltmeden önce ben ne diyordum? Ay saça bak. Neyse ben ne diyordum? Maskara iyice kurusun, sonra bir kez daha kıvıracağız. Her ne kadar kirpiklerimin kopma riski olsa da bazen kadınlar güzellik için bazı riskleri almak durumunda olabilir. Ben size hep ne diyorum? Ne diyorum? Benim yaptığımı değil, söylediğimi yapın. Yani kirpiklerinizi asla kuruduktan sonra kıvırmayın. Çünkü kopabilir. Şöyle saçlarımı tarıyorum. Güzel gözüküyorum ya. Ya kendime nazar değdireceğim. Bir önceki vlogu izlediyseniz o vlogla şu an aramda hiçbir benzerlik <laughs> yok. Bu videoyu paylaştıktan sonra bir önceki vloga da bir gidin. Sonra buna geri dönün. Zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Mutluyken daha güzelim. Gerçekten. Ay saçı bıraktım öyle. Gerçekten insanın mutlu olması, onun enerjisinin yüksek olması daha güzel olmasını sağlıyor. Ya ben videoya başladığımda da çok güzel hissediyordum. Çünkü mutluyum. Nazar değdireceğim. Yine aynısı oldu. Bakın bu ne kadar güzel. Buna bak. Aa, bu çok kötü. Neyse olduğu kadar artık. Ne yapayım yani? Onu mu bekleyeceğim olmasını? Oldu bence ya saçım falan. Zaten hava buz gibi esecek falan. Bozulacak yolda. Şöyle açalım. Şunu şöyle atalım.
Oldu oldu. Kirpiklerimi bir kez daha kıvırıyorum. Ay inanmıyorum, kar yağmaya başladı yine. E, Nisan'dayız ya. İki gözümün arasındaki farka bakın. Ben nasıl kıvırmayayım kirpiklerimi? Nasıl böyle bir risk almayayım? Şuna bakın. Bunu da kıvıralım. Bir de hava maalesef soğuk olduğu için şu en sevdiğim hırkamı giyeceğim. Mutlaka görmüşsünüzdür zaten bende. Bende şey var mesela, atıyorum elli kıyafetim varsa ben beşini giyerim. Böyle takıyorum. Dönüşümlü beşini giyerim. Sonra mesela o beşinin ikisinden sıkılırım. Yeni üçlü eklenir mesela. Dolabımda hiç giymediğim üçlü şey döngüye eklenir falan. Böyle rahat ettiğim şeyleri sonsuza kadar giyme gibi bir huyum var. Hırkanın da altını mı üstünü mü yapıyorlardı? Üstü sanırım yapılıyor. Şöyle üstten de ilikleyeyim bir tane. Böyle bakın. Tatlı oldu bence. Ne çok tatlı. Bir de body mist sıkalım. Bugün parfüm sıkmayacağım. Direkt kendime buna boğacağım. Şöyle de sıkalım. Parfümle Allah affetsin abdest aldığıma göre biraz daha sıkayım. Yani daha doğrusu body mistle. Artık çıkabilirim. Çünkü bir yandan da telefonum çalıyor. Az önce meşgule attım. O zaman kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videomu severek, beğenerek izlemişsinizdir. Sizce nasıl olmuşum onu da yorumlarda yazın lütfen. O zaman başka videolarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın lütfen. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Öptüm.